Evet, cyclingtr takipçileri, bugün Çekim Bisiklet'in mağaza açılışındayız. Yanımızda da Fatih Işık Beyefendi var. Kendisi Çekim Bisiklet'in sahiplerinden. Aynı zamanda Çekim Bisiklet bizim altın sponsorlarımızdan cyclingtr.com'un. Şimdi kendisiyle mağazanın açılışıyla ilgili ve hedefleriyle ilgili biraz konuşacağız. Evet Fatih Bey, şimdi burada Çekim Bisiklet'teyiz. Bize ismi ilginç geldi biraz. Neden Çekim Bisiklet? Bu hikayeyi biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki çekim bisikletin glide çekmek anlamında olduğu için oradan esinlenerek çekim bisiklet adını uygun gördük. Türkiye pazarına da bu şekilde Rotwild markasıyla piyasaya girmiş bulunmaktayız. Çekim bisikletin anlamı oradan geliyor.
Evet. Rotwild dedik. Yine Türkiye'de yeni bir marka olacak. Şimdi sizin sayenizde. Biraz Rotwild, hani neden Rotwild? Bunları biraz anlatabilir misiniz bize?
Tabii ki. Türkiye'de şu anda bisiklet sektöründe orta seviye daha fazla yaygın. Üst ve üst sınıf bisikletler çok az var ama çok az, yeterli sayıda değil. Biz de bu kaliteyi arttırmak adına Rotwild'i seçtik. Neden Rotwild diye soracak olursanız eğer, Rotwild sadece bisikleti kendisi kadroları toplayıp, parça toplayıp üretmekle kalmayıp kendi Ar-Ge'si olan bir fabrika.
8 kişiden oluşuyordu galiba. Öyle konuşmuştuk.
Evet, Ar-Ge ekibi, 8 kişilik bir Ar-Ge ekibi var. Tamamen kendi özel tasarımlarıyla bisiklet sektöründe kalitenin en üst seviyelerde olmasının sebeplerinden bir tanesi de Ar-Ge. Biliyorsunuz Ar-Ge'ye ne kadar önem verirseniz her sektörde aynı şey geçerli. Bisiklette de aynı şekilde. Kendi Ar-Ge'siyle beraber bu seviyeyi daha üst seviyelere getirmekte Rotwild firması. Rotwild firması aynı zamanda AMG ve Porsche araçlarına bisiklet de üretmekte.
Yani bizim genelde internette gördüğümüz böyle çok ah keşke burada da olsa dediğimiz bisikletler bunlar hani.
Evet, evet, aynı şekilde.
Onlar.
Önümüzdeki sene içinde AMG ve Porsche bisikletlerini Türkiye'deki pazarda bizimle beraber Çekim Bisiklet sayesinde bu pazara sunacağız.
Yani AMG ve Porsche dizaynı olan bisikletleri Rotwild yapıyor.
Evet.
Bundan dolayı siz de onları getirmiş olacaksınız.
Evet.
Evet. Peki şimdi siz burada distribütörsünüz. Rotwild'in bir bayilik gibi planlarınız var mı?
Tabii ki Türkiye genelinde bayilikler verilmeye başlandı. 3-4 ile şu anda bayilik verildi. Bu sayı her geçen gün artıyor.
Sadece biz bayilere bayilik vermek, bisiklet satmak amacımız değil, aynı zamanda eğitimini de vereceğiz.
Bayilerin eğitimi.
Tabii bayilerin eğitimi, bisiklet alan kişiler bisikleti almadan önce test etme imkanları da var. Alacağı bir bisikleti test edip daha sonrasında bu bisikletleri ben almak istiyorum dediği zaman istediği bir ürünü hangisini test etmek, almak istiyorsa bunu test edip alma imkanına sahip olacak.
Bu test dediğimiz hani araçlarda olduğu gibi uzun süreli testler mi? Biraz ondan bahseder miyiz? Hani test nasıl test olacak?
Tabii ki araçlardaki test imkanı kadar uzun olmasa da 1-2 saatlik bisiklet için yeterli bir.
Yani alın, gezin, dolaşın.
Aynen o şekilde.
Hemen alıp satın değil de hakikaten uygunsa size o şekilde olur.
Evet, bunu alıp 1-2 saat test edip ben bu evet beğendim, bu bisikleti almak istiyorum dedikleri zaman alma imkanına sahip olacaklar. Aynı zamanda 10 tane özel bir bisiklet getiriyoruz. Çift süspansiyon. Bunlar da yine kiralama sistemi yapılacak. Sadece kiralık olarak verilecek. Burada da Türkiye'de şu anda çift süspansiyona karşı biraz ilgisizlik var. Bir eksiklik var.
Eksiklik de var yani. Fazla model de yok o konuda.
Evet, fazla model olmadığını şeyini gördük. Bu çift süspansiyon bisikletleri getirip burada kiralama yönteminde önümüzdeki haftalarda başlayacağız.
Hemen önümüzdeki haftalarda başlayacak.
Evet.
Tabii çekim bisikletin şöyle bir özelliğinden de bahsetmemiz lazım. Aynı zamanda kıyafet satışı da yapıyorsunuz bisiklete uygun.
Evet.
Biraz onlardan da bahsedelim isterseniz. Ne tarz ürünler var?
Tabii ki Çekim bisiklet aynı zamanda özellikle Türkiye'deki bayan kullanıcılar için bu eksikliği de gördük. Kıyafette de bayanlar için giyim aksesuarları bulabilirsiniz.
Şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim mesela. Evet. Yine bu Rotwild firmasının ürettiği, değil mi?
Evet, Rotwild firmasının ürettiği, kendi ürettiği ürünler.
Evet. Kendi ürettiği yine. Evet. Yine profesyonel kullanıcılara uygun
Yine profesyonel kullanıcılara uygun.
formalar var burada, görüyoruz. Şöyle yine ben gösterelim kameraya. Tabii biraz da çekim bisikletin bulunduğu yerden de bahsetmek gerek. Hani açıldığı yeri, yeni açılan bir yer bulmak isteyen bisiklet severlere biraz burayı tarif edebilir misiniz? Nasıl ulaşabilirler?
Bağdat Caddesi'nden gelirken caddenin bitiminde Opet benzinliğin hemen arka tarafında bulunuyor. Üsküdar istikametinden gelen arkadaşlar için de Kadıköy stadını geçtikten sonra yine sol tarafta Opet'in hemen arka tarafında.
Yani aslında gayet kolay bir yerde.
Çok merkezi bir yerde.
Peki şimdi biraz da hedeflerinizden bahsedelim. Yani amaç ne? Yani belli bir hedefiniz vardır elbet. Ne yapmak istiyorsunuz Türkiye'de Rotwild firmasıyla ve kendi çekim bisiklet olarak ne yapmak istiyorsunuz?
Türkiye'deki vizyonumuz bizim için en önemli olan kalite. Bu kaliteyi korumak istiyoruz. Dolayısıyla bizim tek hedefimiz ve amacımız Türkiye'deki Rotwild markasıyla beraber kaliteyi üst sınıfta tutmak.
Bu. Yani kalite olacak. Daha önce de biz sizinle konuştuğumuzda röportajdan önce müşteri memnuniyetinden bahsettiniz. Yani bu yine test etme ve işte bisikleti kiralama, yeni gelen modeli, bunlar zaten bunları gösteriyor. Ben şöyle bir şeyler eklemek istiyorum sevgili Cyclingtr takipçilerine. Rotwild, biz burada baktık, inceledik bisikletleri. Gerçekten kaliteli. Hani isminin hakkını veren bir marka. Özellikle karbon kalitesinde biliyorsunuz 3 çeşit karbon kalitesi var. Bunların en üstünü yapıyor. Ve yine burada Rotwild'in yaptığı bir başka sistem de direkt üst seviye bisiklet verirken aynı zamanda giriş seviyesinde de kaliteyi koruyor. Hani bu giriş seviyesi bisiklet daha düşük seviye yapalım gibi bir mantıkları yok. Bu bakımdan Rotwild markası gerçekten çok değerli bir marka. Biz de Çekim Bisiklet'e çok teşekkür ediyoruz. Umarım Çekim Bisiklet ve Rotwild firması ileride daha iyi yerlere gelecektir.